Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yakadan başlayarak öreceğiniz güzel bir arttırma tekniğini model olarak sizlere hazırladım ve bu güzel modelimizin nasıl yapıldığını sizlere anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu modelimizi artırma tekniğini anlatacağım ve beden olarak çalışmadım. Diğer e, kanalımda var. E, model olarak bedeni devam eden örgü modelleri paylaşım yapmıştım. Bunu ayrıyeten sizlere buradaki desen çalışmasını bir yelek modeli olarak sizlere anlatacağım. Takip etmeyi unutmayınız. Beğendiğiniz modellere beğeni, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Şimdi model aşamasına geçelim ve hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi atarak hatta bir ters bir düz örgü yaptım ve modelime hemen başlamak istiyorum. Ters örgü yaparak başlamak, e, hatta şöyle yapayım. Tekrar iki düz örgü yaptım. iki ters örgümü yapıyorum. iki ters örgümü yaptım. Hemen üçüncü ilmeğimle iki ilmeğimi çapraz yaptım. Bunu örüyorum. Üçünü birden ördüm. Bir doladım. İki ilmeği çapraz yaptım. Üçüncü ilmekle birleştirip üç ilmek çıkarıyorum. üç ilmekten üç ilmek. Tekrar doladım. Arkadan arkadan iki ilmeğimi alıyorum. Öndeki ilmeğimle çapraz yaptım. üç ilmeği de üçünü birden örüyorum. iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. iki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada üç tane ilmeğim vardı. Üçünü de örüyorum ve bir arttırdığım ilmeğimi ters, üç grup olarak çalıştığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Birini yine ters örüyorum. Çapraz yaptığım üçlü gruplardan üçünü gene ters ördüm. iki düz.
Kalan ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüzüne geldim. Model kurulumunu yapmış oldum. Ön yüzüne geldim. iki ilme, e, üç ilmeğim düzdü. Birini daha düz örüyorum. Çünkü burada arttırdığım ilmeğimin burada iki tane ters ilmek olarak çalışacağım. Birini düz ördüm. Bir ters ilmeğim vardı. Bir de burada çapraz yaptığım ilmeğim vardı. Bunu da ters örüyorum. üç tane ilmeğimin ikisini çapraz yapıyorum. üç ilmek olarak örüyorum. Düz. Bakın burada arttırmış oldum. Her sıramda buradaki arttırdığım ilmeğimi burada ters olan ilmeğimi düz örgü yaparak arttırmış oluyorum. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Yine iki ilmeğimi, bakın üç ilmek düz ilmeğim vardı. iki ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeğimle çapraz yaptım. Tekrar şişime aldım ve eksiltmeden düz olarak üçünü ördüm. Buradaki bir düz olan ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki. Burada bir tane düz ilmeğim vardı ve iki tersim vardı. Şu an arttırdığım için iki düz ilmeğim oldu. Arka yüzünü yine ters olan ilmeklerimi ters olarak, düz olan ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Arka yüz, e, ön yüzüne geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön yüzüne geldim. Şimdi yine düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada hep iki tane ters ilmeğim olacak. Burada artırma işlemi yaptığım için bir tane ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. Her ön yüzüne geldiğimde bir tane ters ilmeği düz örüyorum. İki tane ters örgü yapıyorum. Burada bakın üç tane arttırdığım ilmeğimle üç tane ilmeğim var. İkisini dışarıya doğru çapraz yapıp düz olarak örüyorum.
Bir tane arttırdım. Burada üçlü gruplarım var. İkisini bu şekilde çapraz yaptım. üç ilmek olarak kapatıyorum ve üç ilmek çıkartıyorum. bir doladım. üç. Tekrar doladım. Arkadan iki ilmeği alıyorum. Öndeki ilmekle çapraz yapıyorum. Burada bir tane düz ilmeğim var. Burada artırma işlemi yaptığım için bir, iki tane ters örüyorum. Buradaki ters ilmeğimi düz örüyorum bir tanesini. Arka yönüne geldim. Bir tane ilmeğim vardı. Üç tane düz ilmeğim oldu. iki düz ördüm. Üçlü grup olarak çalıştığım ilmeklerimi de tekrar ters olarak örüyorum. Arttırdığım ilmeğim ve üç tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bakın arttırdığımız ilmeklerimiz buradan gözüküyor arkadaşlar. Her e, ön yüzüne geldiğimizde bir tane bir tane ilerliyoruz. Yani birini ters olan birini düz örüyoruz ve arttırdığımız ilmeğimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Hemen bir, iki, üç. Yine aynı şekilde iki ters ilmeğim var. Bir tanesini yine düz örüyorum. Arttırdığım e, ilmekler olarak ipimi öne aldım. bir, buradaki bir tane düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki ters. Ne yapıyorum? Arttırdığım ilmeğimle iki ilmeğimi çapraz yapıyorum. Her birini tek tek düz olarak örüyorum. Tekrar doladım. Üçlü grup olarak çalıştığım üç tane ilmeğim var. Üçünü bu sıramda düz olarak örüyorum. Tekrar doladım. Buradaki ilmeğimle arkadan iki ilmek çapraz yapıyorum. İki ilmekle öndeki ilmeğimi birleştiriyorum ve bir, iki, üç olarak düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir tane düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Bir tersimi daha ördüm. İki ters. Buradaki ters ilmeğimi düz örüyorum.
Çünkü ilmeğim yavaş yavaş artmış oluyor. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yine arka yüzünü geçeyim. İkinci e, örneğimi de kurduktan sonra modelimizin üzerine konuşalım. Tersi ters, düzü düz olan ilmeklerimi örüyorum. Ve bedende bu örneği nasıl çalışacağız onu size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, aynı örneği tekrar sizlere model olarak anlatacağım. Ama yine de bu modeli e, başlayıp devam etmek isteyen arkadaşlar olursa kolaylık olsun diye bir e, bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ne yapıyorum? Hemen iki tane te, e, kenar ilmeklerimle düz olan ilmeklerimi örüyorum. Yine bir tane daha, bakın burada düz ilmeklerimiz arttı. Gördüğünüz gibi bir tane ters ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir düz olan ilmeğimi, buradaki uzattığım ilmeğimi onu da ters olarak örüyorum. iki. Şimdi arkadaşlar modelimizin eğer ki bir e, model olarak çalışacaksanız, gerçi burada kafanızı da karıştırmak istemiyorum. Yine e, takip ederseniz bu modelin e, artmadan çalışmasını anlatacağım sizlere diğer kanalımda. Ne yaptım? üç tane ilmeğimi çapraz yaptım. Üçünü düz ördüm. Tekrar doladım. Bakın iki, e, şöyle bir, iki, üç, dört sıra örmüştüm. Hemen iki ilmeği çapraz yaptım. üç ilmek olarak kapattım. bir doladım. üç ilmek olarak çalıştım. Tekrar doladım ve buradaki doladığımız ilmeğimizin arkadan iki ilmeğimizi alarak dışarıda dışarıya doğru çapraz yaptım. Hemen üçünü düz olarak örüyorum. Buradaki ters olan ilmeğimizi burada bir tane düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ters ilmeğimi de ördüm. Diğer bir tane ters ilmeğimi düz olarak örüyorum ve artırmış oluyorum.
Modelimiz bu şekilde artıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın bir, iki, üç tane düz ilmeğimiz vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek olarak arttırdık. Burada kaç sıra yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı artırma işlemi de yapmış olduk. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Kolay bir çalışma ama, e, hemen arkasından sizler için bu modelimizin, e, nasıl artmadan bedende çalışabiliriz, bununla ilgili bir video sizlere hazırlayacağım. Takip ederseniz bu güzel modelin, e, bedende devam eden kısmını da görmüş olursunuz arkadaşlar. E, modelim bu kadar arkadaşlar. Dilediğiniz renklerle, dilediğiniz şişlerle kalın ince fark etmeden örgü yapabilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediyseniz ve yeni değişik örgü modellerine sahip olmak isterseniz kanalıma ücretsiz abone olarak zil butonunu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar, beğendiğiniz modellere beğeni yorum yaparak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Diğer videoda farklı değişik örgü modellerinde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.